Türkiye'nin en önemli gündem maddelerinden biri elbette ki enerjidir. Ancak iktidarınızın politikaları nedeniyle ne yazık ki bu kışta soğuk ve karanlığa mahkum olacak gibi görünüyor.
Ben de Manavgat'ta hocam kayıtları getirdi ama şimdi gidiyorum geleceğim.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi sunumunuzda kullandığımız doğalgazın %99'u ve petrolün %92'sinin ithal edilmekte olduğunu ifade ettiniz. Yani ithalata dayalı bir enerji politikamız var. Ve bu zamlar, bu ithalata dayalı politika nedeniyle yenilenebilir enerji kaynaklarının yeterince kullanılamamış olması nedeniyle ülkede bilindiği gibi 1 Eylül 2022 tarihinde %22'lik mesken ve %30'luk iş yeri ve %50'lik sanayi zamlarıyla birlikte 2022 yılında elektriğe yapılan toplam zam Eylül 2022 itibarıyla %136'dan %266'ya varan oranlarda değişkenlik göstermektedir. Şimdi değerli AK Partili milletvekilleri işte veriye dayalı konuşun diyorlar ama OECD verilerine göre son bir yılda Türkiye'de enerji fiyatları %143 oranında artarken dünyada, yani OECD ortalaması %135 oranında görünmekte. Dolayısıyla aradaki farka baktığımız zaman Avrupa'da elektriğin en pahalı olduğu 4. ülke konumundayız. Sayın Bakan, kusura bakmayın ama bu zamlar artık bir soygun düzenine dönüştü. Yani enflasyonun %85 olarak açıklandığı yerde %266'ya varan zamları nereye sığdırıyorsunuz?